İyi ki doğdun hala.
Şaka mı?
İyi ki doğdun hala. İyi ki doğdun.
Ay, İyi ki doğdunuz. Bilmiyorum.
Tamam.
Mum üflenmez.
Tamam.
Merhaba değerli arkadaşlar. Annem bana böyle doğum günüm bugün. on beş Ağustos. İyi ki bu ailede doğmuşum. İyi ki annemin kızıyım. Öğretmenim annem. Kaç tane diploma alırsanız alın, hiçbiri önemli değil. Annenin sözleri daha değerlidir. Öngörüleri daha değerlidir. Annelik e, doğum yapmak değildir. Büyütmek de anneliktir. Annem herkese bugüne kadar hep katkı sağlamıştır. Herkes tarafından sevilen biridir. İyi ki annem. Çok seviyorum kendisini. Öpüyorum. Şey boş. Sizi doğuran değil, büyütene, emek verene koş diyorum. Oldu, oldu, oldu.